Toplumdaki özellikle batılılaşmayla ortaya çıkan yarılma, yani bir kısmın dinimizi, geleneğimizi önemsemesi, bir kısmın ise neredeyse buna düşman olması, bir Avrupalı olmayı, bir Batılı olmayı tek değer addetmesi, kendine ait değerleri, ülkeye ait değerleri yok sayması gibi çağlardan geçtiğimiz için hala da bu ayrışma devam ettiği için parti dediğimizde de neredeyse insanlar kendi kimlikleri olarak ifade ediyorlar. Sevgili dostlar merhabalar. Bir de buradan bakta bugün bakalım neye bakacağız. Tabii çevremizdeki yaşadığımız dünyadaki olaylar çok fazla. Günlük hayatımızda genelde Türkiye'de yapılan bütün kamuoyu araştırmalarında insanların en çok günlük hayatta konuştukları, birbirleriyle dertleştikleri konuşma konuları genelde spor ve siyasettir. Yani kadın erkek tabii ayrımı var. Kadınlarda spor daha azdır. Erkeklerde öyle, gençlerde spor, siyaset gene tabii yoğun. E doğal bir şey. E çünkü neyle uğraşıyorsan konuşma konun, zihninin çalışması, sosyal medyada takip ettiğin konular, konuşmacılar genelde bunlar oluyor. Fakat bizim programın da asıl amacı yaşadığımız e, hayatın biraz daha görünmeyen kısımlarını gündeme getirmek olduğu için bugün size biraz bu siyaseti nasıl anlıyoruz? Doğru anlıyor muyuz? Siyaset anlayışımızda bu kadar konuştuğumuz konularda ülke olarak kamplaştığımız, efendim kaynaştığımız, bir araya gelip ayrıldığımız bu konuda acaba gerçekten doğru bir bakış sahibi miyiz? Ondan bahsetmek isterim. Şimdi siyaset kelimesi e, Arapça e, kökenli bir kelime. Seyis kelimesiyle aynı kökten geldiği söylenir. E, seyis ne yapıyor abi? Bir atı alıyor, ona bakımını yapıyor, onu eğitiyor. E, hastalığı varsa onun tedavi edilmesine ön ayak oluyor. Demek ki siyaset kelimesi aslında bir toplumun e, niteliğinin yükseltilmesiyle ilgili bir kelime. Yani e, bir toplumu yönetiyorsun, senin görevin genelde İslam toplumlarında siyaset kelimesiyle ifade edilen şey Allah ve Resulünün ölçülerine göre adaleti, liyakati, emniyeti sağlamak, doğruların çoğalmasına, toplumda yanlışların azalmasına gayret etmek oluyor. Yani bir nitelik alanı, nitelikli insanların olduğu ve nitelik kazandırmaya çalıştığı bir meşgale. Politika kelimesi de var. Biz de biliyorsunuz genelde mesela birisine siyasetçi veya politikacı demek eş anlamlı gibi. İşte politikacılar var, siyasetçiler var, hemen hemen aynı şey. E, fakat politika kelimesi e, köken olarak farklı. Bazıları yine sosyal medyada falan görüyorum. Yani arkadaşlar yani bir şey bilmek artık çok kolay. E, ilk duyduğumuzu hemen böyle yutmayalım. E, birileri yazmış mesela, denk geldim bunu yıllar evvel. Politika'dan geliyormuş. Efendim poli çok demekmiş, tika yüz demekmiş. Politikada işte çok yüzlülük demekmiş. <laughs> İki yüzlülük anlamında.
Bir yakıştırma, alakası yok. Onu öğrenmeniz çok kolay. Yani herhangi bir İngilizce, Fransızca neyse etimoloji sözlüğü internet üzerinde de var. Açıp bakarsınız. E, politika kelimesi ansiklopedilerden bakın. Nereden geliyor? Polis kelimesinden geliyor. Hani bizim e, emniyet güçlerimiz var. Onlara polis diyoruz. O kelimeyle aynı kelime. Ne demek? Polis aslında eski Yunanca'da şehir demek. Şehir devleti aynı zamanda. Çünkü eski Yunan'da genelde e, Atina, işte Sparta falan filan gibi farklı şehirler aynı zamanda şehir devletiydi. Aslında sadece orada değil. Mesela bizim e, İslam dünyasında da bir bin beş yüzlere, bin dört yüzlere daha evveline de baktığınız zaman birçok yerde şehir yönetenlerin aynı zamanda devlet yönettiğini de görüyorsunuz. Yani devletler daha küçük kapsamlı, daha sonra tabii daha büyük imparatorluklar oluyor. Şimdi polis kelimesi de dolayısıyla hem şehir hem şehir devleti demek. E o zaman politika ne demek oluyor? Politika şehri bulduğu gibi yönetmeye deniliyor. Dikkat edin, siyaset kelimesinden biraz farklı. Çünkü siyasette bir nitelik meselesi var. Yani bir ata bakış gibi onu geliştirmek, performansını yükseltmek anlamı var. Politika kelimesinde o yok. Politika kelimesi bulduğunuz bir nüfusu, bir ülke olur, bir şehir olur. Onu yönetmek, onların günlük ihtiyaçlarını görmek, kamu hizmetleri sunmak, onun karşılığında da halktan onay almak. Mesele bu. Aslında politika kelimesi tahmin edersiniz batılı birçok kavram gibi e, Tanzimat döneminden sonra, yani bizimkiler Osmanlı'da e, Batı'yı örnek olarak alıp her işlerini Batı'da ne varsa aynısını yapmaya çalışmakla iki asrımız öyle geçiyor. O dönemde alınan kelimelerden birisi ve politika ve siyaset dolayısıyla bu iki kavram anlamlarıyla e, biraz fark gözetiyor. E tabi siyaset dediğimiz zaman siyaseti de şöyle genelde konuşmuyoruz maalesef. Yani e, yani bu ülke nasıl yönetilmeli, toplumda neler artırılmalı, neler azaltılmalı, yönümüz ne olmalı, yolumuz ne olmalı? Genelde böyle genel konulardan ziyade günübirlik siyasetten, günübirlik politikadan bahsediyoruz. O konuda da herkes futbol takımı tutar gibi parti tutuyor. Şimdi parti kelimesi nereden geliyor? Parti kelimesi de Fransızca kökenli bir kelime. Fırka demek, yani bölen, tefrik, fark edilen demek. Bölük manasında kullanılıyor. Demek ki partiler aslında toplumdaki insanların belli kesimlerini kendi kaplarında toplayan, onların güç ile olan ilişkisini sağlayan mekanizmalar. Çıkar gruplarıdır. Siyaset biliminde biz böyle öğretiyoruz. Yani dernekler, vakıflar, neyse gruplar, çıkar grubu olabilir, şirketler.
E, aynı şey partiler için de söz konusu ama partilerin farkı nedir? Onlar bütün ülke çapında belli çıkarları ve belli istekleri, arzuları, hedefleri, düşünceleri, inanışları temsil ediyorlar. İdeoloji kelimesi orada devreye giriyor. Sağcılık, solculuk. Bakın bu parti kelimesi de politikanın bugünkü anladığımız anlamı da parlamento, aklınıza gelen bütün bu kavramlar bizim yakın geçmişimizde dilimize giren, çünkü hayatımıza giriyor ki dilimize giriyor şeyler. E, Türkiye'deki ilk e, resmi partiler ikinci Meşrutiyet sonrasında kuruldu. İttihat ve Terakki önce bir cemiyetti, Jön Türkler. Daha sonra e, Abdülhamid'i baştan indirdikleri vakit, kendileri iktidara geldikleri vakit partileştiler. Ve onlara karşı da başka partiler kuruldu. Birçok parti vardı Osmanlı'nın son döneminde. Ama en baskın olanı İttihatçılardı ve onlar da ülkeyi batırdılar sonuçta. on sene içinde. Bu da bir rekor. Yani koskocaman bir devlet on sene içinde gerçekten yerle yeksan oldu. Tarih sahnesinden silindi gitti. Şimdi dolayısıyla bizde parti meselesi bir türlü şöyle anlaşılmıyor. Yani bir ülkede bir temel sorun var. O parti buna şu çözümü öneriyor, öbürü de bunu öneriyor. E, halk da bakıyor çünkü sonuçta oy veriyor. Osmanlı'da oy, ikinci Meşrutiyet döneminde e, oylar verildi ama onlar çok sınırlı şeyler, seçimler. E, meclis vardı ama yine sınırlı bir meclis. E, asıl bin dokuz yüz elliden sonra biz çok partili e, bir döneme girdik. Dolayısıyla böyle fikirlerini yarıştıran, çözüm önerilerini yarıştıran yapılar olması gerekiyor. Bizde pek öyle değil. Bizde gerçekten hani uzun yıllar ben bunu kendi hayatımda da yaşadım. Yani bir partiye oy veren adama niye veriyorsun diyor. Diyor ki babam da oraya veriyordu. Veya bizim ailemiz hep o partiye verir gibi çok basit açıklamalarda bulunabiliyorlardı. Tabii Türkiye'de toplumdaki özellikle batılılaşmayla ortaya çıkan yarılma, yani bir kısmın dinimizi, geleneğimizi önemsemesi, bir kısmın ise neredeyse buna düşman olması, bir Avrupalı olmayı, bir Batılı olmayı tek değer addetmesi, kendine ait değerleri, ülkeye ait değerleri yok sayması gibi çağlardan geçtiğimiz için hala da bu ayrışma devam ettiği için parti dediğimizde de neredeyse insanlar kendi kimlikleri olarak ifade ediyorlar. Normalde Avrupa'da öyle değil. Parti nereden alındı? Oradan alındı. Parti kavramını doğuran Fransa'dır, İngiltere'dir. Orada bugün partilere öyle kimse bakmaz. Yani bu seçimde ona verir, öbür seçimde öbürüne verir. Kim işine geliyorsa vatandaşına bu sorunun bu çözer dediğine gider verir. Değişkenlik var. Çok yüksek oranda olmasa da vardır. Fakat bizim toplumda öyle değil. Bizim toplumda Bu neredeyse e, günlük hayatın garantisi gibi gözüküyor veya inanışın, ideolojinin garantisi gibi gözüküyor. Ve dolayısıyla parti ile halk arasındaki ilişki de farklı türde kuruluyor. Yani bazen bakıyorsun partiler cemaat gibi davranıyorlar. Sağcı solcu fark etmiyor. Onlara ait bir kitle var. O kitlenin patronları onlar. Onlar oraya yürü diyorlar, kitle oraya yürüyor. Orada dur diyorlar, oraya duruyor. Sorunlar genelde hemen otomatikman bir çatışma, bir gerilim konusuna çevriliyor. Tartışmamızı bir türlü ülke menfaatini öne alarak yapmayı beceremiyoruz. Çünkü yine söylüyorum, takım tutar gibi bu işleri yapıyoruz. Bir de bu parti olayı e, genelde mahrum bırakılmış bir toplum olduğu için Türkiye, yani e, işte tek parti döneminden başlayarak kimse yani maval okumasın. Türkiye gerçekten Özal dönemine kadar yani hiç de öyle müreffeh falan filan bir ülke değildi. Halkın ne dediği, iradesi falan açıkçası kimseyi ilgilendirmiyordu, yöneten elitleri. E, ne zaman ki edilgen olan dindar kesimler iktidara gelmeye başladı, e, o zaman Türkiye'de belli kalkınma hamleleri yapıldı. E, bugün geldiğimiz nokta aslında biraz böyle bir şey. O yüzden hani batıcı partilerin Türkiye'de e, halk nazarında büyük kuvvet bulması hemen hemen mümkün olmadı. Tepkisel olarak bazı seçimlerde sol güya denilen partiler e, öne çıktı. E, ama onlar da ya bir askeri darbenin arkasından iktidara gelmiş, yani halkla alakası olmayan şeyler oldu. Ya da yine bir darbeyle götürülen iktidar yerine gelen partiler oldu. Ya da halkın tepki gösterip gidip oy verdiği partiler oldu ki onların da ömürleri çok kısa sürdü. Yani dolayısıyla Türkiye'de böyle bir yapı var. Türkiye'de siyaset maalesef bir bilgi, bir çözüm odağı halinde değil. Çözmesi beklenen şeyler aslında günlük hayattaki sıkıntılarımız. E gerçekten de öyle olması gerekmiyor mu? Gerekiyor. Ama burada da parti her şeyi bilir, parti ne derse onu yapmak lazım gibi yanlış bir yere doğru gidiyoruz. Parti bir araç. Pek çok araç gibi bir araç. E mesela biz de şu anda bir stüdyoyu kullanıyoruz. MyMecra kanalını kullanıyoruz. Bunların hepsi birer araç. E, yapmaya çalıştığımız şey bizim aslında bilgiyle, donanımla, iş ile e, aktarabildiğimiz şeydir. Biz partilerin kendilerini bizatihi e, odak kabul edip neredeyse hayatımızı bağladığımız her şeyimiz, dinimizi, diyanetimizi, düşüncemizi, ideolojimizi, e, ömrümüzü bağladığımız yerler olarak gördüğümüz için maalesef bir süre sonra halkın partisi değil de partinin halkı <laughs> gibi bir şey oluyor. Dolayısıyla e, siyasetin çözüm bulma kapasitesi de bu şekilde e, daralıyor. Türkiye'deki asıl sorun bu. Yani Türkiye'deki asıl sorun hep gelip gelip aynı yere geliyor. Kaliteli insan, Donanımlı insan, nitelikli insan olmakla ilgili bir şey. Biz bu konulara pek girmiyoruz. Açıkçası partiler de çok uzun süreler halkın böyle olmasını çok istemediler. Çünkü karşıdakiler vatan hainidir, efendim biz vatanı kurtarıyoruz diyerek ta Osmanlı'dan beri böyle bir çıkmazın içinde insanlar köşeye sıkıştırılarak aslında oy vermeye teşvik ediliyor. Dolayısıyla bu gerçek bir siyaset değil. Yani bakın ne nitelik kazandırıyor, siyaset kelimesinin anlamını hatırlayalım. Ne toplumun önünü açan, onu yükselten işler yapılması bu kadar öne alınıyor. Genelde kısıtlı bir çevrenin, politikacı dediğimiz çevrenin, sağcı solcu fark etmiyor, dar alandaki çıkarlarını gözeten ve üstüne de böyle bol bol söylemlerle, ihanet veya vatanı kurtarma söylemleriyle kendilerine sürekli taraftar toplamaya çalıştığı bir alan oluyor. İnsanlar nereye oy verir ben bilmem. Fakat particiliği, politikayı, siyaseti doğru anladığımız zaman doğru tercihlerde bulunabiliriz. Parti bir araçtır. Biz araçları başımızın üstünde taşımıyoruz. Araçlara biniyoruz. Yani bir arabaya biniyoruz. Araba bizi şuraya götürsün diyoruz. Oraya götürüyor. Ama biz sanki zıttını yapıyoruz. Yani e, siyaseti e, bir hedef olarak görüyoruz. Politikayı kimliğimiz, kişiliğimiz gibi görüyoruz. E, büyük bir abartı yapıyoruz. Bunun tabii temel sebepleri var. Geç, geçerli sebepleri yok değil. Ama o kadar da değil. Hep söylerim, talebelerime de söylerim. Yani bir şey çok önemli, evet, ama o kadar değil. Abartıya niye giriyorsun? Yani bir konu çok önemli, evet, ama her şey ondan ibaret değil. Efendim Türkiye'deki tek sorun budur. Veya efendim bundan başka e, suçlu yok veya bundan başka kurtuluş yolu yok demek çok yanlış. Parti dediğimiz, politikacı dediğimiz insanlar bizim içimizden çıkan insanlar. Yani bir bakkal, bir şoför, bir e, akademisyen, e, bir ev hanımı hangi ahlaka sahipse başımızdakiler, partidekiler de aynı tipte insanlar. E, o yüzden hep söylerim, süt neyse kaymağı odur. Yani alttaki ahlak gelişmedikçe, iş ahlakı, ciddiyet, gerçekçilik, kendini geliştirme, donanım e, gelişmedikçe parti ve siyaset ne yapabilir? Onlar da sonuçta alttaki kalite yükselmedikçe üstte daha kaliteli bir şey beklemek yanlış. O yüzden bunu bir e, toplu, toplam bir mesele olarak görmemiz lazım. Özellikle sizin gibi okuyan, yazan, düşünen insanların araç ile amacı birbirine karıştırmaması gerekir. Herkesin siyasi bir tercihi olabilir, çok doğaldır, olması e, gerekir. Fakat o siyasi tercihi sanki bir takım tutar gibi körü körüne devam ettirmek ve her şeyi ona bağlamak, dünyasını, ahiretini bağlamak, bunlar çok yanlış şeyler. Bu aynı zamanda o araçları da bozuyor. Yani Diyorum ya, partiler hızla cemaat gibi davranmaya başlıyorlar ve liderleri sual olunamıyor. Efendim alttaki ne yaparsa kimse bir şey söyleyemiyor. Yanlışlara yanlış denilemiyor. Bu gibi şeyler yanlış. Biz bunu iki asırdır yaşıyoruz. O yüzden siyaseti gerçekçi kavramak lazım. Evet, siyaset çok önemli. Evet, tercihlerimiz çok önemli. Ülkeyi kimin yönettiği çok önemli. Tercihlerimizi tabii ki ona göre yaparız. Tabii ki mükemmel araçlar değiller. Ama gerekli araçlar doğru. Ama sınırlı ve sorumlu olduğunu bilmek gerekir. Beklentilerimizi ona göre ayarlamak lazım. Araç olduğunu unutmamak lazım. O zaman işte biz kendimiz geliştirdikçe, biz bilinçlendikçe siyaset alanında da şikayet ettiğimiz tipler, işler, tartışmalar azalacak. O yüzden iş gene geliyor. Ben ne kadar nitelikliyim? Ben niteliğim artarsa çoluk çocuğumunki artar, çevreminki artar, ilişkide olduğum insanlarınki artar ve onunla beraber toplumda büyük bir nitelik gelişmesi olur ve bu gelişmeyle beraber bizi yönetenler de bizim aramızdan çıktığına göre onların da nitelikleri yükselir ve böyle nitelikli bir toplumla olan siyasi ilişkileri de artık bir cemaat ilişkisi gibi değil, emir komuta ilişkisi gibi değil, toplumun ona yetki ve vergisini verdiği, ona karşı emniyet, emanet borcu olan, üzerine titrediği, aman ben bu emanete ihanet etmeyeyim, aman halkın iradesine halel getirecek şeyler yapmayayım dediği noktaya kadar gelir. O yüzden yine hep aynı noktaya geliyoruz. Biz düzelmedikçe ne partiler düzelir, ne politika anlayışımız düzelir, ne siyasetimiz düzelir, ne de politika ve siyasetin yönetmesi gereken eğitimden tutun, kamu hizmetlerine kadar pek çok alandaki hizmetleri gerçekten layık olduğumuz şekilde alabiliriz. Bu bir karşılıklılık ilişkisi. Burada mutlaka görev en başta bize düşüyor. Biz bilinçleneceğiz ve Türkiye layık olduğu yere inşallah bu şekilde gelecek. O yüzden siyasette doğru anlamak, doğru yere koymak önemli ama başka önemli şeyler de var. Araçları amaç haline getirmemek, bize hizmet etmesi gerekenleri sanki bizim hizmet etmemiz gereken konumuna koymamak, her zaman sorumluluğu, şeffaflığı, hesap verebilirliği gündemde tutmak gerekir. En desteklediklerimiz dahil, en sevdiğimiz insanlar, babamız bile olsa dahil. Çünkü bu bir emanet mesleği. Siyaset bir emanet mesleğidir. Hiç kimse kendi parasıyla yapmıyor. Yani bizim verdiğimiz maaşları alıyorlar. Bürokratlar, siyasetçiler, şudur budur. Aynı zamanda da e, o vergilerimizi kullanıyorlar. Verdiğimiz yetkileri kullanıyorlar. Hepsi emanet.
O yüzden o emanet bilincine sahip en ahlaklı insanların aslında yönetici konumlarında olması gerekir. Ama önce o ahlak bizde olacak, toplumda olacak ki oraya da yansıyabilsin. Bugün de böyle anlatalım genel anlamda. E bundan sonra da hani günlük siyasetten daha ziyade en büyük siyaset, yani adam olmak ve adam yetiştirmek meselesine de çok önem verelim. Ancak onunla politika ve siyaset yine kaliteli tartışmalar, kaliteli çözümler ve kaliteli insanlarla işlemeye devam edebilir. Allah'a emanet olun.